<laughs>
Diğer ta- <laughs>
Takıl.
Videomuz da artık çok uzadığı için. <laughs>
Size kamera arkası yaparız ya.
Aynen aynen. Merhaba arkadaşlar. Bugün alışveriş günü. Artık evimize taşınmamıza son üç kaldı. O son üç gün içerisinde de bütün evin eksik ne var her şeyi yazdım, listeledim arkadaşlar. Bugün onun alışverişine çıkıyoruz. Ama öncesinde Lina'yı bırakacağız babaannesine.
Lina'cığım.
Merhaba. Evet arkadaşlar, babaanneme gidiyorum. Çünkü annemlerin çok işi varmış.
Önce bacanağa uğrayacağız. Lina'nın bacanağı var ya biliyorsunuz.
Evet, perde seçecek.
<laughs> Taner bacanağına
Yay!
<laughs>
bacanağım deyip durduğu için Lina gerçek ismini bile bilmiyor artık.
Hayır biliyorum Emrah.
Emrah, ooo bravo, öğrenmiş.
Ha, biliyorum.
Nihayet öğrenmiş. yedi yaşına geldi Lina neredeyse. <laughs> Daha yeni öğrenebildi.
Ama olsun bak.
Bacanak aşağı, bacanak yukarı.
Ama ne yapayım, bacanak değil mi ya? Hayır, o benim bacanak.
İstediğini diyebilirsin.
Yalnız ben yokken çirkin çirkin şeyler almayın. Güzel şeyler alın.
Ay canım benim, tamam.
<laughs>
Lina'ya bir şeyi beğendirmek öyle kolay değil arkadaşlar.
Beğeneyim.
Zor beğenir benim kızım. Büyüdüğünde stilist olmak istiyormuş. Kolay beğenir mi stilist hanım?
Niye söyledin sırdı canım?
Niye sır olsun canım?
Aa yok yok yok. Uzaylı araştırıcı olacağım ben.
Evet, son zamanlarda o çıktı. Bilim adamı olmaya karar verdi. Böyle uzay bilimlerini falan araştırmak istiyor. Astroloji.
Uzay bilimleri diyelim, astroloji değil de tam olarak.
Evet.
Uzaylıları görmek istiyorum arkadaşlar. Onların içinde bilimler yapıyorum. İnşallah vardır da küçükleriyle oynarım.
Şimdi sitelere geldik arkadaşlar. Şöyle bir geçerken bahçe takımları satan mağazaların yan yana olduğu bir sokaktan geçerken hemen onunla başlayalım istedik. Şimdi benim o vazgeçtiğimiz ev var ya arkadaşlar, bahçeli ev. Eğer orası olsaydı zaten bir barbekü düşünüyordum orası için. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Ne kadar da güzel olurdu değil mi?
Evet, çok güzel.
Çok eğlenceli olmuş. Buraya gelmişken bir bahçe takımı bakalım.
Süper.
Güzel bir yere geldik gibi.
Kış bahçesi için.
Şuradan başlayalım. Yani bunları çok seviyorum ama kış bahçesi için çok uygun bulmuyorum açıkçası.
Oraya uymaz şu an için.
Koysam yine olur ama her yeri kaplayacağı için ben yine böyle mini bir takım şeklinde düşünüyorum ama bu renkleri de istemiyorum. Daha böyle bahçe havasında bir şeyler bakıyorum.
Ha, pembeler de değişikmiş.
Bu da çok güzelmiş. Satıldı yazıyor üstünde.
Evet. Satılmış mı?
Satılmış. Ağır mı acaba? Bak burada bir tane daha var. Yok.
Çok da ağır değil.
Ağır da değil. Bizim challenge'lar için de uygun aslında. Oturduğumuz zaman masa başı slime challenge'larımız, yemek yarışmalarımız, ne bileyim her şey için uygun bence bu.
Evet, güzele benziyor.
Değil mi? Güzele benziyor. Fena değil bu. Beyazı da var orada.
Aynen. Beyazı da çok güzel duruyor.
Beyazı daha güzel duruyor. Bunlar da çok mu çabuk kirlenir acaba ya? Kılıfları yıkanılabilir. Fermuarları var. Ben hemen ilk girişte bir temizliğine dikkat ediyorum. Kolay temizlenebilir olması da önemli çünkü.
Otur bakalım.
Oo.
Rahat değil mi?
Hem de nasıl rahat.
Sanki bu daha rahat.
Taner sen benim önüme şöyle serpme bir böyle bir abur cubur yiyeceklerimi koyarsın. <laughs> Kahvemi de getirirsin. Oo.
Oh, gene iyi yere dükkan açtık.
Tam dinlenmelik.
Yine buldun sallanacak bir şey.
Aynen, sen şöyle videona devam et dolan. Ben şurada bir dinleneyim ya.
Sen sallan. <laughs> Bak şunlar da fena değil.
<laughs> Ay bu da çok keyifli ya.
Aslında.
Evet, bir bahçeli evim olursa böyle bir şey kesin isterim.
Aa bak şuna bak şuna bak. Güzel güzel. Adile Naşit. Vurur.
Yeni oturma odamda böyle zenci kızlarım olacak benim minderlerimde, gösteririm size yerleşince. Ev turunu izleyen arkadaşlar bilirler. Direkt kış bahçesini gösteren büyük bir cam vardı duvar yerine.
Onun arkasına.
Benim en sevdiğim köşe burası demiştim size. Oraya biz evdeki iki tane döner koltuklu berjerim vardı benim kahverengi. Orayı koyarız diye size de anlatmıştım. Onu düşünmüştüm, çok da içime sinmişti ama bunu da görünce acaba vazgeçip böyle bir şey de mi alsam diye düşünmedim değil yani.
Vallahi çok güzelmiş.
Çok tatlı değil mi?
Ben çok beğendim.
Bir de girer girmez kapıdan girer girmez hemen bunlar çıkacak karşınıza. Öyle bir görüntü olacak. Arkadaşlar Salih Yıldırım siteler, kış bahçesi, balkon, bahçe takımı, bahçe mobilyaları satan mağazadayız. Gerçekten buraya bayıldım. O kadar güzel şeyler var ki. Şu mesela ona baktım ama arkasından buna görünce buna tamamen bayıldım. Hint kumaşını andıran değişik böyle çizgileri olan rengarenk bir takım hiç görmemiştim.
Çok güzel olur.
Çok çok güzel olur. Bence biz bunu alalım. Evet, bunu alıyoruz biz. Kesinlikle eğer sizin de böyle bir şeye ihtiyacınız varsa buraya uğramadan geçmeyin. Çok da güzel bir indirim aldım arkadaşlar. Ben videoyu durdurup haberiniz olsun. Herhalde size de uygularlar değil mi?
Yardımcı olurlar.
Gelsinler, yardımcı oluruz. Evet, benim adımı söyleyerek gelin arkadaşlar, aynı indirimi size de uygulayacaklarmış. Sözünüzü aldık. Çok güzel. Bir tane daha şöyle bir bahçe takımı gördüm. İlk baktığımızı evet gerçekten çok çok beğendim. Zaten kafama da yatmıştı. Olmazsa onu kesin alırım diyordum ama şimdi şöyle biraz daha minimal bir şey görünce aklıma sanki biraz daha yatar gibi oldu. Çünkü balkona onu koyduğumda evet sığar. Balkonum zaten çok çok büyük ama yerim daralır. Böyle geniş ferah bir balkonum kalmayacak onu koyarsam. Ama bunu koyduğumda tam böyle cup diye oturacak. Değil mi Taner?
Bence de bu güzel.
Bir de modelini de çok beğendim.
Daha şirin.
Rengini de çok beğendim.
Hafif. Öyle ağır bir şey de değil.
Hafif. Altında böyle rafı da var.
Aynen.
Yüksek oluşu da çok güzel. Size burada güzel güzel challenge'lar çekebilirim. Akşam canım sıkılırsa videolarımı bunun üstünde düzenleyip yorumlarınızı okuyup cevaplayabilirim. Şimdi biraz da mutfak için masa bakıyoruz arkadaşlar. Aslında bu köşeyi de gerçekten seviyorum ama bir şey damladığı zaman ben huylanıyorum. Orada leke falan kaldığı zaman sanki çöp olmuş gitmiş gibi bir hissiyat yaratıyor bende. Onu temizleme derdine de girmek istemiyorum. Biliyorsunuz ben biraz keyfime düşkünüm. Öyle akşama kadar elimde bez dolanan bir kadın değilim.
Bu masayı gerçekten çok sevdim. Mutfak dolaplarımı zaten görmüştünüz. Ev turunu izleyen arkadaşlarım bilirler. Mutfağım bembeyaz. Yani her renk ne koyarsak zaten olur. Şeffaf sandalye aklımda olan bir şeydi. Evden çıkmadan önce de zaten mutfak masamın sandalyelerini şeffaf istiyorum dedim. Girer girmez de burada renkli ve şeffaf, sadece şeffaf sandalyeler de buldum. Onunla bu ikisini kombin ettiğimiz zaman bence çok güzel bir hava yaratacak mutfağımda.
Evet, güzel oldu.
Taner de çok beğendi. Çok pratik de bir açılımı da var.
Güzel oldu.
Yanlardan büyütebiliyoruz da. Çok da kibar. sekiz kişilik hale bile getirilebilir.
Evet.
Ama biz zaten çok kalabalık bir aile olmadığımız için normalde dört kişilik sandalye de yeter ama ben yine de altı kişilik alayım.
Challenge masası olur.
Evet, challenge masası. Biz neye baksak zaten challenge'lara uygun bakıyoruz. Hep sizi düşünerek alışveriş ediyorum. Bu yüzden size hemen şimdiden videomu durdurup yorum bekliyorum ve like atmadan da geçmeyin. Benim pratik sandalyelerim işte bunlar. Eline bezi al, bir şey mi döküldü?
Daha gelmeden bundan alacağım demiş.
Hemen sil çık ve görüntü olarak bana daha şık geliyor ya.
Bence de güzel.
Kumaşlardan daha güzel geliyor bana, bilmiyorum.
Evet, güzel. Bunun bir de beyazı.
Değişik. Hem evde yokmuş gibi görününce evi daha da geniş gösteriyor. Daha rahat, ferah bir ortam oluyor.
Hı hı.
Ya benim gözümde öyle. Şimdi sandalyelerimizin renkleri de böyle. Bir tanesi sarı, bir tanesi de şeffaf. Ben tamamını birden böyle bir şey alır çıkarım diye o kafayla geldim ama bunu da görünce bunu da sevdim. altı tane sandalye alacağımıza göre biz böyle karşılıklı olanlarına dört tane şeffaf, iki tane de sarı almaya karar verdik arkadaşlar.
Evet.
Onunla da çok yakışacak bence.
Aslında bu masada güzeldi de bu büyük, çok büyük.
Bu çok büyük ya kullanımımız için.
Evet.
Bir de çok geç teslim edeceklermiş arkadaşlar. Bizim salon takımlarımız bayramdan sonraya bile kalabilirmiş. Gelen eşyalar üç gün sonra kısmen gelecek. Kalan kısmı da artık Temmuz'un sonuna doğru. Bunlara da karar verdik. Mutfak masamız da halloldu. Bahçe takımına da dediğimiz gibi üst katta da modeller varmış. Bir de oraya bakalım son kez. Olmazsa da o baktığımız küçük minimal dediğimiz hoşumuza giden takımı da alabiliriz. Salıncak gördüm mü hiç dayanamam.
<laughs>
Lina ile kapışıyoruz. <laughs> Lina mı daha çok seviyor ben mi diye Instagram'da bol bol yayınlıyoruz. Nerede salıncak görsem üstünde benim. Ama bunu bahçeli evim olduğunda düşüneceğim.
O sonra.
Çünkü kış bahçemi öyle her şeyle doldurmak istemiyorum. Kendime alan kalsın. Bahçe takımda da her şey birbirine benziyor. Sanki hep dönüp dolaşıp aynı şeylere bakıyormuş gibi hissediyorum ama.
Evet. Hemen hemen aynı.
Diyeceğim ama zaten aynı mı acaba? Çok hafif değişiyor.
Mo- modeller aynı.
Mesela şunun çıkıntısı var, bunun yok. Çok hafif oynamalar var, aynen.
Evet, renk farkı var.
Renge bak, tam benim rengim.
Tamam.
Ama bunun da modası geçti. Bunun şimdi çok çeşitlileri çıktı. Devasa büyük. Arkadan böyle ağaç süslemeleri falan geliyor şu aralarından. Bakar bakmaz böyle aa işte bu aradığım diyebileceğim bir şey bulmadım. Alttakini çok beğendim ama.
Bence de o güzel. Tam bize uygun orası.
Evet, tam tam bize uygundu. Şimdi gidelim tekrardan bakalım neler aldığımıza son kararımızı verip bu mağazadan ayrılabiliriz. Ama ben bu mağazayı sevdim arkadaşlar.
Güzel, evet.
Düşünenler buraya gelebilirler.
Evet, biz burada karar kıldık.
Ben yerleştim arkadaşlar. Bu bana tam benim keyfime göre. Ayağımı da uzatabiliyormuşum altına. Daha ne olsun?
Aynen.
Taner bana servis yapar, ben ayaklarımı uzatır beklerim servisimi.
Şöyle.
<laughs>
Şöyle.
Güzel güzel. Böyle renkli cam olması da çok güzel. Siyah renkli bir camı var. Rengi de çok güzel. Koyu renk.
Bence de güzel.
Bunun açık renk olmasında artık bir önemi kalmadı. Yıkanabiliyormuş. Beyaz kullanışlı. Bas ozonu yıka. Nedir ki? Değil mi arkadaşlarım?
Bilmiyorum.
Ev hanımları bilirler.
Olabilir.
Şimdi balkon kısmını hallettik arkadaşlar. Mutfağı da hallettik. Antreden yine devam edelim. Bu sefer de kış bahçesinin arka tarafını değil, ön tarafındaki camın önüne şöyle beyaz güzel bir dresuar bakmak istiyoruz. M S Mobilya. Burası aksesuarcıymış. Burada dresuar çeşitleri çok fazla. Buradaki tek adres diyebilirim, dresuarı çok fazla olan adres. Şimdi buradan sırayla bir bakalım bakalım. Bu bacaklarını çok sevdim. Dört bacaklı. Böyle eğimli olmasını falan çok sevdim ama buranın eğimli olması çok e, hoşuma gitmedi. Daha düz bir şey. Yine aynı tarzda bakacağım ama.
Evet, bu da güzel.
Çekmeceli falan, bu şirinmiş. Bu siyah da çok güzelmiş.
Siyah olanı. Evet, deseni falan çok.
Ama benim evime ya olur. Koysam aslında olur da arkasında şimdi çiçekli, turunculu berjerler falan aldık.
Siyah olmaz.
Siyah olmaz. Benim evim olmaz. Yoksa çok güzel. Bak bu da klasik ama güzel bir klasiklerden bu.
Bak burada boy aynası da var.
Taner aferin sana, bak hiç aklımda yoktu, bunu listeme yazmayı unutmuşum. Cebimde listeyle geziyorum arkadaşlar. Bunu yazmayı unutmuşuz ve rengi de çok güzel. Boyumu uzun gösteren, daha böyle güzel gösteren aynası yok mu acaba?
<laughs>
<laughs>
Ayna ayna söyle bana.
Gerek yok diye düşünüyorum ama.
Psikolojik olarak kendimi iyi hissedebileceğim bir şey. <laughs> Kuaförlerde falan yapıyorlar ya arkadaşlar. Oraya gidiyorsunuz, kendinizi böyle güneş gibi, ay parçası gibi görüyorsunuz. Eve bir geliyorsunuz, renk bambaşka bir şey <laughs> çıkıyor. Hileli aynalar. Ya giysi odama koyacağım, ya yatak odama ya da girişe koyacağım.
Öyle.
Girişte yerim varsa dresuarım da beyaz olacak ya. Bence bununla çok güzel olabilir.
Evet.
Instagram'a daha fazla aktif kullanın. Yeter artık, kendinizi bol bol gösterin diyorsunuz. Ben YouTube'a video çekmekten Instagram'ı biraz boşladığımın farkındayım. Ama şimdi bir boy aynam olduğunda alacağım elime telefonu, geçeceğim karşınıza. Akşama kadar hikaye üstüne hikaye paylaşacağım sizlerle, söz. Aferin be Taner.
Ya ben biliyorum bu işi.
Bu biliyor canım işi.
<laughs>
<laughs> Evet, bunu hallettik. O olacak. Şunu çok beğendim. Aslında bakarsanız girdiğimden itibaren size gösterdiğim, baktığım her şeyi çok beğendim. Ama bizim oradaki camımız o kadar dar bir cam değil arkadaşlar. Çok geniş. Birazcık daha en olarak da boy olarak da daha heybetli bir şeye ihtiyacımız var. Arada böyle kaybolmaması açısından. Çünkü antremiz bayağı bir büyük. O yüzden şunun ebatı da görüntüsü de çok beğendiğim gibi bir de kullanışlı da geldi bana.
Evet, çık çıkıyor.
Buraya mesela çıkarken anahtar manahtar bir şeyler, bir sürü ıvır zıvır oluyor değil mi?
Aha.
Buraya da atabileceğimiz bayağı geniş büyük de çekmeceleri de var.
Tabii bunun beyazı olacak herhalde.
Evet, aslında bunun rengi orijinalinde de çok güzel.
Evet, güzel.
Ama benim evime yakışanı beyaz. Parlak beyaz. Bunun beyazı olsun. Zaten ben bir şeyi beğendiysem <laughs> Taner'e sadece tamam karıcığım demek düşüyor. Değil mi Taner?
Hadi oradan.
Ya az önce aynayı kim buldu?
Taner fikrini söylüyor ama son karar benim.
E her zaman öyledir zaten.
<laughs> Yok yok şaka. Bak ayna buldu. Bunun üstüne Taner'e bir like alabiliriz arkadaşlar.
<laughs>
Bugün like hak etti. Bana bir boy aynası buldu. Şu da çok güzel aslında da. Bunları da eskiden daha çok beğenirdim. Gözüm o kadar alışmış ki şimdi bunlara. Çok fazla aynalı, çok fazla janjanlı, parlak şeyler artık hoşuma gitmiyor nedense. Daha sade, klasik şeyler hoşuma gitmeye başladı. Ben onun karar vereceğim galiba. En çok beğendiğim o oldu. Son kez bir daha bakalım. Evet arkadaşlar, benim son kararım budur. Bunun aynısının buradaki parlak beyaz rengini yaptırıyoruz. Çok güzel ama biraz geç gelecek. Öyle eve yerleşir yerleşmez hemen gelmeyecekmiş. Üretim süreci var. O yüzden bir on beş yirmi günü bulacakmış. Olsun. Bu arada ben şu telefonlara bayılıyorum ya. Benim gibi böyle otantik telefon hastalarınız var mı aranızda? Muhakkak ki vardır. Her zaman böyle Türk filmlerinde, eski Türk filmleri falan izlediğimiz zaman bu telefonlarla açarlardı ya. Nalan diye falan. Nekrem, Nalan konuşmaları hep bu telefonla olurdu. Hülya Koçyiğit'in falan. Hep hoşuma giderdi. Evet, bir de çalışma masasına ihtiyacım var benim arkadaşlar. Onu da yine dresuarıma takım olsun diye şöyle bir şey aldım. Tabii dresuar gibi değil. Bunun böyle eni falan geniş, oldukça geniş. Benim yatak odamda kahverengi olduğu için koyu kahvesini yaptıracağız arkadaşlar bunun.
Masa şeklinde oluyor.
Şimdi oturma odası için T V sehpası ihtiyacım vardı. Oturma odamızda bizim bayağı bir beyaz oldu. Süt beyaz mı, kırık beyaz mı onu bir türlü canlandıramadım ama şöyle bir model beğendim.
Beje yakın.
Üstünde kahverengileri falan da var. Böyle güzel bacaklarımız da var. Tabii bacaksız T V sehpası olur mu?
He, ayaklarını vidalı takılıyor.
Yere yatışınca ne anlamı var bunun, değil mi? <laughs> Taner diyor ki bana o bacaksız diyor ne yapacaksın? <laughs> O bacaksızı ne yapacaksın diyor. <laughs> Bacaksız diyor benim T V sehpam. Bacaksız olur mu? Al sana dedim bacak. <laughs> Hem de bak inceden kalına doğru giden bir bacak. Sevdim ben bunu. Hiç daha fazla uzatmadan, şunların fazla çeşidine de hiç bağlayıp sizi yormadan şunu aldığımızı göstermek istiyorum. Üstü de yine kahverengili. Altına da bacakları oturtturunca yüksek olacak işte, yerden yüksekte. Oturma odası için ideal. Çok büyük bir şey istemiyordum zaten. Bir de bunu ekledik alışverişimize. T V sehpamızı buradan aldık arkadaşlar. Lungo Home. Şimdi her yerin ismini söyledim. Burayı da söylemeden geçmeyeyim dedim. Gerçekten çok harika aksesuarlar var. Bir tane bir şey var ki, bir parça var ki hiç ihtiyacım olmadığı halde, koyacak yerim olmadığı halde acaba alsam mı diye düşünmedim değil.
Evet.
Bir düşündüm yani. Şunun tatlılığına bakar mısınız ya? Makyaj aynası, takı, toka, istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Üstündeki bayan ondan da tatlı.
<laughs>
Bunu böyle üst üste koyarsanız bakar mısınız şuna da?
Evet.
Çok hoşuma gitti gerçekten. Ama koyacak yerim olsaydı kesinlikle alırdım. Yerim olmadığı halde ay Taner gidip gidip oraya geliyorum. Taner alsak mı acaba diye, nereye koyacaksın diyor. Evet, sanıyorum birçok şeyi hallettim. Gerçekten çok da kısa bir sürede hallettim. Öğleden sonrayı görmeden her işimi hallettim. Jet hızıyla alıyorum <laughs> her şeyimi.
Taner'e diyorum ki başka kadın olsa buraya seni on beş kere getirir getirir götürürdü bir tane şey için diyorum. Ne yapacağım öyle kadın <laughs> diyor. Vakit benim için her şeyden kıymetli. Zaten vakitle yarışan tipleriz. Ne gereği var? Bulmuşsun işte, al çık, değil mi arkadaşlar? Benim gibi düşünenler yoruma yazsınlar. Yok efendim, ben aynı şeyi bütün Ankara'yı gezmeden, şehri gezmeden almam diyen tipler de var. Onlar da var, mutlaka ki vardır. Aramızda var mı bilmiyorum. Onlar varsa onlar da yazsınlar. Tabii onlara karşı da saygımız sonsuz. Şimdi ne kaldı Taner? Bir beyaz eşyadan mikrodalga fırın alacağım arkadaşlar. Bir de kurutma makinesi alacağım. Bir de şimdi bacanağın yanına geldik. Perde bakacağız. Sonra da bitiriyoruz alışverişimizi. Süs eşyalarımızı ve halılarımızı da ev yerleştirdikten sonra. Bütün eşyalar girsin.
Evet, aynen.
Ondan sonra bakacağız.
Tamam.
Alice perde ve döşeme arkadaşlar burası. Bacanakımızın yerine geldik arkadaşlar. Şunlara bakar mısınız? Ama gerçekten şimdi sitelerde perde deyince ilk akla gelmesi gereken yer burası olmalı.
Alice perde.
Pinyata'dan altın bulma challenge yapmıştık.
Pinyata çektik. Ferhat'ın Ferhat'ın sürpriz doğum gününde e, görmüşlerdir bir de.
Pinyata patlatmaca ailece. Evet evet, İrem'in
İrem, evet.
Ha, İrem'in, İrem'in görmüşüzdür, evet doğru.
sürpriz doğum gününde karşılaşmıştınız, görünmüştü. Bu yaz da göreceksiniz arkadaşlar. Biz tatilimizin belli bir süresini İremlerle ailece bir haftasını da onlarla geçireceğiz inşallah. Öyle bir karar aldık.
Evet.
Bol bol böyle challenge'larımız, havuz videolarımız, tatil videolarımız gelecek yani. Şimdi oturalım, güzel bir perde seçelim. Ben size her yerini gösteremeyeceğim bile.
Linoş'umuza en güzel perdeyi yapalım.
O kadar fazla çeşitler var ki gerçekten kalite olarak, görsellik olarak, işçilik, her şeyde burada size hakikaten, yani bacanakın yeri diye <laughs> demiyorum. Biz on iki senedir her perdemizi eniştem hallediyor. İlk Lina'nın odasıyla başlamak istedim. Çünkü ben evde en özendiğim oda Lina'nın odası oldu arkadaşlar. Şimdi onun perdeleriyle, tülleriyle başladık. Şöyle çok tatlış tatlış istediğimiz modelde, istediğimiz renkte bunlar var ama bunlar bana artık çok fazla bebek odasını çağrıştırıyor. Yoksa gerçekten çok tatlı, değil mi?
Evet, hepsi güzel.
Çok böyle bebek odası gibi değil de genç odası aldık ya, artık Lina da bir genç kız sayılır. O yüzden bunu şimdilik bir elemek istedim. Şuradaki pudra zaten Lina'nın odasının rengini tamamlayan bir renk. Bir de Nil yeşili vardı. Onlarla da tamamlanabilir. Böyle çeşitleri var. Benim şu ana kadar gördüklerimin arasında sanırım en çok hoşuma giden şurası oldu arkadaşlar. Şu yan fonu. Şöyle ayıcıkları var, işte balonları falan var.
Aa, bu gerçekten güzel.
Buradaki morunun olması da bir tane sandalyesini, çalışma masasının sandalyesini mor seçtik. Zaten kırık beyaz olduğu için beyaz odamızda ona da zaten çok uygun. Yan fon olarak şimdilik bunu düşünüyorum. İçine de yatak örtüsünün renginde böyle bir pudra rengi tülü. Üstüne de rustik yapacağız arkadaşlar. Kornişli yapıya uygun bir ev değil şu an taşınacağımız ev. O yüzden her yerimizde bir rustikler olacak. Bunun rustiğini de birazcık böyle mora çalan bir rustik seçeceğiz ki Hem sandalyesine uysun, hem perdesine uysun, hem de bir renk katsın diye üstüne de rustiğini mor olan bir şey kombin yapabiliriz. Evet, Lina'nın odasını da seçtik. Şimdi benim salonumu zaten yeni takmıştım. Siz de videolarımı izleye izleye her şeyimize ortak oldunuz zaten, hepiniz biliyorsunuz. Onun devamını götüreceğiz. Onu da zaten buradan almıştık. Aynı malzemenin devamını biraz fazlalaştırarak aynı malzeme kullanılacak. Diğer odalarımı da artık çok fazla göstermeyeyim arkadaşlar. <laughs>
Ya, <laughs> anladık, hadi sadete gel. Video... Bilerek diyorum ki sus.
Tamam. Dur tırnağıma bakayım. Evet. Diğer <laughs> videomuz da artık çok uzadığı için.
Takıl.
<laughs>
Bize kamera arkası yaparız ya.
Aynen aynen. Videomuz çok uzadı arkadaşlar. Diğer odaları artık göstermeyeceğim. Taşınınca zaten hepiniz bir ev turu istiyorsunuz benden yerleşmiş haliyle. <laughs>
Ya.
Yerleşmiş halinde çekerken tek tek odaları, onları da görürsünüz. Artık videoyu burada hızlıca alışverişimizi yapıp e, perde kısmını kapatıp almamız gereken bir beyaz eşya parçaları var. İki tane. Hemen kapanmadan oraya yetişmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, beyaz eşyalarımız zaten evde komplesi vardı. Ee, siz de görmüştünüz. Bir tek mikrodalgam eksikti. Siemens olduğu için bütün markalarda ben de yine Siemens'ten devam edeyim, takımını bozmayayım diye buraya geldim ve Siemens marka bir tane de mikrodalga sahibi oldum şimdi. Bunu da aldık. Bir de kurutma makinesi almak çok istedim ben. Kurutma makinem evde yok. Hiç de kullanmadım. Almayı çok istedim ama şu an ellerinde teşhir dışında yokmuş stoklarında. Şimdi onunla irtibata geçecekler. Bugün alamayacağız ama yarın telefonlaşacağız. Eğer olursa arkadan bir de kurutma makinem gelecek. Yukarı katta çok güzel süs eşyaları ve aksesuarlar varmış. Benim bir de iki tane abajura ihtiyacım vardı yatak odam için. Hem onlara bakacağız hem de şöyle bir süs eşyalarına bakacağız. Daha biz hiç süs eşyalarına bakacak vakit de bulamadık, ayıramadık da. Bugün burada artık süs eşyalarına sadece bakarak yetinebileceğim ya da uygun bir şeyler bulursam aldığım eşyalara şimdi onları da alabiliriz. Yukarı çıkalım o yüzden. Girer girmez ilk gözüme çarpan şunlar oldu. Güzelliğine bakar mısınız? Ama şunun da güzelliğini gözden kaçırmayın <laughs> arkadaşlar. Bu nedir ya?
Oo, çok pahalı.
<laughs> Ve bu ne biliyor musunuz? Parfüm şişesi görünümlü e, sıvı sabun.
Sabunluk.
Sıvı sabunluk. Evet. Öyle bir şey ama bayıldım. Ve o kadar ağır ki anlatamam.
Çok güzel.
Çok çok güzel. Pembesi de var. Fakat bunu alacak mıyım? Hayır. Yani bunu sabunluğa vermek istemiyorum şu an.
Hadi.
<laughs> Vermemem daha doğru bence, mantıklı. Ama buraya da bayıldım ya. Çok güzel şeyler varmış.
Çok güzel, evet.
Değil mi Taner?
Bence de çok güzel.
Şahane.
<laughs>
Taner onu görünce beni kolundan çektiği gibi merdivenden aşağı atıyordu arkadaşlar.
Yok.
Öyle öyle arkadaşlar, inanıyor musunuz bana? Bana inananlar yazsınlar yorumlara. Taner biliyorsunuz parayı çok seven bir adam.
Yok canım, neresi ya?
Onu gördü, ne yapıyorsun sen <laughs> dedi, beni merdivenden aşağı doğru itekliyordu.
Ne yaptın? Gene gömdü beni ya.
<laughs> Lavabolara bayıldım. Özellikle ön sıradaki lavabolar çok çok daha güzel. Bir bakar mısın?
Ama bizim şu an lavabo ihtiyacımız yok.
Lavabo ihtiyacımız yok tabii.
Abi şuraya bak, musluğa bak ya.
Evde hali hazırda bir lavabomuz var ama.
Musluğa bak, bu nasıl bir musluk böyle?
Ben öyle altın varakalı şeyleri aslında sevmiyorum. Çok böyle bana şıkır şıkır şeyler çok müze gibi geliyor. Ev gibi gelmiyor. Biz abajur bakıyoruz ama bulamıyoruz. Her yer şıkır şıkır. Çok güzel bir yerdeyiz şu an.
Evet, gerçekten burası profesyonel.
Çok çok. Lina girseydi.
Hemen.
Anne! Bunu istiyorum. Bunu da istiyorum.
Kurbağa, kedi,
Bunları da istiyorum. Hepsini sırayla istiyorum der çıkardı burada. Tam onluk şeyler. Şunlara baksana horoz.
horoz, tavuk, baykuş, kedi, kirpilere bak.
Horoz, tavuk. Ay çok güzel kaplumbağa. Çok güzelmiş ya. Aman da aman makyaj çantasının şıklığı.
Çok güzel şeyler var.
Benim ama çok var bundan. O yüzden şu an ihtiyacım yok ama bunun kadar şık değiller. Taner bana hediye almak isterse neden olmasın? İster mi? İster misin Taner?
Sen de çok masraflı oldun ha.
Hediye Hediye günümde değil miyim? Ne zaman günümdeyim?
Değilsin, değilsin.
Sadece doğum günümde.
Challenge kazanırsan ancak.
Sadece doğum günümde, evlilik yıl dönümü, yılbaşı, bir milyon abone olduğumda.
Challenge kazanınca da alıyorsun.
Onu da vermiyor.
Daha ne olsun?
Hala hediyemi vermedi. bir milyon abonem gelmedi kutlamam diye.
Tabii kutlamada vereceğiz.
Son olarak tek eksiğim abajurlerimde arkadaşlar. Yatak odamız ceviz renginde, ona uygun bulamadım ama ona çok yakışanını buldum. Zaten çekmecelerim ve ayna çerçevelerimin renginin aynı birebirini buldum. Şu taşlarının orijinal böyle değişik geometrisini de çok sevdim. Bu da kahverengiye çok uygun. Abajurlerimiz de bunlar oldu. Evet arkadaşlar, alışverişimizin sonuna geldik. Sabah erkenden çıktık, akşamı da ettik, artık hava kararmak üzere. Gerçekten çok yoğun bir gün geçiriyoruz. Yoğun günler geçiriyoruz diyeyim. Taşınmak hiç kolay bir şey değil.
Evet. Telefimiz çıktı vallahi.
Aynen, telefimiz çıktı, çok yorulduk.
<laughs>
Şimdi gideceğiz, Lina'yı alacağız, eve geçeceğiz. Artık biraz da evde çalışmaya devam edeceğiz. Ürünleri falan paketleyeceğiz, kolileyeceğiz. Artık yavaş yavaş taşınma aşamasına doğru gidiyoruz. Paket etme zamanı. Artık videomuzu burada sonlandırabiliriz. Bizi izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Videomuz için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.